Öldürmeye teşebbüs. İşlerinde Ebu Cehil ve Velid bin Muğire'nin de bulunduğu Mahzum oğullarından bir topluluk uzun uzun konuştuktan sonra Peygamber Efendimizin vücudunu ortadan kaldırmaya karar verdiler. Vazifeyi Velid bin Muğire yerine getirecekti. Resul-i Ekrem namazda Kur'an okumaya başladığı bir sırada Velid yanına kadar sokuldu. Fakat o da ne? Öldürmeye gittiği zatın sesi var, okuduğu Kur'an şirk kiriyle paslanmış kulağına geliyor fakat gözü onu bir türlü göremiyordu. Velid şaşkınlaştı. Telaşla arkadaşlarının yanına döndü ve durumu anlattı. Bu sefer hep beraber gittiler fakat yine Efendimiz'i görmeye muvaffak olamadılar. Çünkü ileri gittiklerinde ses arkadan, arkaya doğru gittiklerinde ise ses ön taraftan geliyordu. Nihayet hayretler içinde kalıp dağıldılar. Peygamberimize en ağır gelen gün. Kainatın efendisi bir gün evinden çıkmış gidiyordu. Kureyş'ten köle olsun, hür olsun kime uğradıysa adeta birbirleriyle söz birliği etmişçesine onu yalanladılar. Sözle eziyet ve hakarette bulundular. O gün eziyetli ve sıkıntılı günlerin en ağırlarından biriydi. Kainata bir rahmet güneşi olarak doğan Peygamber Efendimiz, müşriklerin bu küstahça hareketleri karşısında evine döndü. Birazcık olsun üzüntüsünü yok etmek, sıkıntısına gidermek için örtüsüne büründü ve yattı. Peygamberimiz ve Müslümanlar Darül Erkam'da. Efendimizin peygamberliğinin beşinci senesi, miladi altı yüz on beş. Kureyş müşriklerinin Müslümanlar üzerindeki baskı, eziyet ve işkenceleri gün geçtikçe artıyordu. Müslümanlar dini vazifelerini ve ibadetlerini rahat ve serbest bir şekilde ifa edemez bir durumla karşı karşıya gelmişlerdi. İslam ve imanın talimi Allah'a ibadet ve taatin serbestçe yapılabilmesi için emin bir yer gerekliydi.
Allah Resulü bizzat bu emin yeri aradı ve tespit etti. Safa Tepesi'nin doğusunda dar bir sokak içinde bulunan ilk Müslüman Erkam bin Ebil Erkam bin Esed'in evi. Bu ev giriş çıkışlar için elverişli, etraftan gelen gidenlerin kolayca kontrol edilebileceği emin bir yerdi. Artık kainatın efendisi Peygamberimiz burada muallim, ilk Müslümanlar da talebe idiler. Burada öğrendiklerini imkan ve fırsat dahilinde başkalarına da duyuruyor ve aktarıyorlardı. Böylelikle Darül Erkam'ı Nebi Ekrem Efendimizin aleyhissalatü vesselam hocalığını yaptığı ilk medrese, ilk İslam Üniversitesi saymak mümkündür. Hazreti Ömer'in İslam'la şereflenmesine kadar Resul-i Ekrem İslam'ı öğretme ve anlatma vazifesini burada yürüttü. Başta Hazreti Ömer olmak üzere birçok kimse bu evde Müslüman olma şerefine erdiler. Darül Erkam'ı Erkam bin Ebül Erkam Hazretleri hiç satılmamak ve tevarüs olunmamak şartıyla vekil olarak oğluna bırakmıştır. İslam tarihinde büyük ehemmiyeti haiz bulunan bu ev bugün Kabe karşısında Darül Hayzuran adıyla anılmakta ve dini bir okula tahsis edilmiş bulunmaktadır.